İşte kendi takımdan kurma olsa. Ben güzel bir takım kurardım. Bir de bedava yoksa bütün oyuncular. Bak. Cebindeyiz. seksen yedi. Hadi lan dal. Sergio. Sergio. Bak bunu Sergio çıkarttı, biliyor musunuz bunu? Sergio. Agro, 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 agro. doksan artı üçlerdeyiz. doksan artı üç. Promos ilerliyor. Promos. Samuel Umtiti. Hakim Ziyech. Todic. Promos. Promos. <laughs> Promos bilerek yaptı herhalde le. Anito Griezmann. Anito Griezmann taça götürdü. Kim kazanacak? Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Lionel Messi. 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 Messi'ler. Messi. Messi. O ne dedi? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Çok. Çok meraklı. Kim? Hakim Ziyech. Ve gol Barcelona. Barca, Barca, Barcelona, Lola, Lola, Barcelona, Lola, Lola. üç iki. Oyun böyle döner işte abi. Oyunu böyle döndürürler. Şimdi kimde? bin dokuz yüz Genk'le. Aman onlar da sonra oynarız. Şimdi kulüp Atletico Madrid birinci sırada. Marsilya ikinci sırada. Kosice Tigres üçüncü sırada. Schalke dördüncü sırada. Barcelona beş. Abi İspanya Ligi'nde olsaydık Barcelona birde olurdu. Ondan sonra kolayca şampiyon. Gerçekten şey birinci sırada. Genk Am Amsterdam altı, London F C yedi, Genk sekiz, Naples dokuz, Lipson on. Sezon zaten bir kazanma, Trans berabere kalma sıfır, Los Este sıfır. Bir bunu yapmışız lan doğru. yüz kırk puanı. Bir de bunu yapmışız değil mi? Kupalara bakın, ben bunu şeylerde almıştım.
Eğitimlerde Mathieu, Velitor, Ringfield, bunu o pıt sesi nereden pıtlattı sesi nereden geliyor? Şey bizim orada odun kesiyorlar da ondan geliyor. Victoria. Öbürlerinde U E F A'da alamadım şunları. Ama güzel kupalar. Şunu U E F A'da alacaktık. Bunları sezonlarda alacağız. Bunu turnuvada, bunu sezonda, bunu Kupa del Sol'da, bunu Şampiyonlar Ligi'nde. İşte biz her şeye basıyoruz. Bunlar bitti. Orgeneral, Korgeneral, Orgeneral, Korgeneral, General, General, General Mobile, General, General Mobile, General, Mobile, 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 Mobile. Ama bunda Süper Lig'lerde takımından az var. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon. U, U, Uğur Çukir, Filip Nova, Novak, G. Kampay. Kampay var mı ya? M. Hasayne, Joa P. Para Eria, Abdülkadir Parmak, Caleb Ekub, Ekuben, Josa Sose, Abdülkadir Omar yazmışlar. Anthony Nwakaeme, Alexander Sørloth, Fernando Muslera, Marcelo Saracchiaha, Ryan Donk, Dunk, Mariane, Marcae, Harry Onyekuru, Mario Lemine, Jaime Sera, Sofiane Feghouli, Feghouli, Sofiane Feghouli, Reis Belhanda, Radamel Falcao, Ama no, şey normalde Kaptan Muslera da niye Falcao diyorlar ekip oyuncu. Buraya Kore'nin oyuncularında S, K, M, J, K, M, Y, K, M, M, K, M, C, K, M, I, W, F, J, Junho, I, K, N, S, S, N, S, N, J, L, Bu, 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 bu kardeş. Türkiye'de demiş. Türkiye. Mert Gono, Ganok. Hasan Ali Keldirim. Kaan Ayhan, Ayhan herhalde o. Eyhan. Merih Dam, Damiral. Z- Zeki Celak. Deniz Tarıç. M. Takdemir. Burak Yilmaz. D. Deniz Tak Deniz Çakız herhalde o. D. Tak Takos. Hakan Celhanoğlu. Cengiz Ander. Ander. Cengiz Ander. Cengiz, Cengiz, Cengiz Ander. Ander, Ander. Şimdi bu oyundan çıkarız. Çıkız bu oyundan da çıkız, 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 çıkız. Yani kısaca Hero oynayalım bakalım. Suco, suco, hero, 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 hero. İyi, başladı. Topu almış. Hangi takıma gidelim? Cagliari'nin, Peterborough mu? Cem mi? Benim bilgime hangisi geçiyor sence? Peterborough geçiyor. Çünkü Türkiye ligleri yok. Ne yapayım? Denemeleri yapalım. Yuhu, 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 yuhu. Ye, ye, yuhu, yuhu. Dur kafadan. Dur bakalım. Abi yanlış yaptık le. Dur bakalım, dur bakalım, dur. Denemelerde var, yanılmayalım. Gol kafacı. Kafa kafacı. Oho kafacı. Kafa kafacı. İşte bunun adı kafacı. Kafacı. Kafacı, kafacı, kafacı. Kafçı olsaymış bir kafçı. P U B G. Denemeler alkışlıyor. Elemeler geçiyor. Evet geçiyor. Ben geçiyorum. Ama daha adım yazılmadı. Roket. Mukavele imzalandı. İmza imzalandı. Yeah. İmza imzalandı. YouTuber.
Bakalım. Ne yazalım? YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. İki karakterden oluştu. Ne yapayım? Ey YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber. Uy. YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber Muhsin. YouTuber. Değiştiririz, değiştiririz ya. YouTuber Muhsin, YouTuber Muhsin, YouTuber. Abi herkese iyi bayramlar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hoşça